Merhabalar, bugün sizlere toplum hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Toplum ya da cemiyet bir arada yaşayan canlıların oluşturduğu topluluktur. Birey kelimesinin zıddıdır. Sosyolojide toplum bir nevi örgütlenmedir. Toplumların sahip oldukları davranış kalıpları vardır. Bu davranış kalıpları eylemlerin veya dil, kültür gibi kalıpların kabul edilmesi veya edilmemesiyle oluşur. Bu davranış kalıpları toplumsal norm olarak bilinir. Toplumun sahip olduğu normlar zamanla değişebilir. Toplum, insanın çalışma temeli üzerinde hayvansal aleminden kopmasıyla doğmuştur. Bu süreç doğal gelişen bir süreç olmakla beraber özel mülkiyet hakkı sayesinde gelişmeye başlamıştır. Toplumun gelişimi ileriye doğru bir değişmeyi ifade eder. Toplumsal gelişme toplumsal yapıyı oluşturan birçok öğenin ileriye doğru değişip bir araya gelmesiyle oluşur. Bu ögeler tek başına değil, hep birlikte gerçekleştiği zaman toplumsal gelişmeden söz edilebilir. Toplumsal gelişmeye örnek olarak yıllara göre milli gelir artışındaki değişim verilebilir. İnsan veya birey toplumu egemenliği altında tutmaz. Tersine toplumun sahip olduğu yasalar insanı veya bireyi egemenliği altında tutar. Toplumun sahip olduğu yasalar o topluluğa mensup insanların sahip olduğu psikolojik olguların, tarihsel ve politik özel konuların, hukuksal kanıtların ya da manevi ahlaksal durumların incelenip üzerinde tartışılmasıyla ortaya çıkar. Toplumsal düzen, bir toplumda kanun ve kurallara uygun olan yapı bütünlerine verilen addır. Toplumsal bilinç, toplumun gündelik yaşamında sahip olduğu görüşleri, kavramları, düşünceleri, siyasal, sanatsal veya geleneksel olguları oluşturan biçimlerin tamamına denir. Toplumsal bilinç, toplumun sahip olduğu veya etkilendiği bir mirastan kaynaklanan davranış ve düşünme biçimlerinin sonucudur. Bunlar toplumdaki çoğunluk tarafından kabul edilmiştir. Söz konusu bilinç bireyden önce de vardır. Bireyden sonra da olmaya devam edecektir. Toplumsal bilinç ayrıca bir toplumun diğerinden ayıran yegane unsurlardan biridir. Toplumsal çıkar, bireylerin kendi kişisel çıkar arayışlarının mümkün olmasına olanak sağlayan, onları koruyan beşeri kurum, kuruluş veya kuralların yaşamasına ve yaşatılmasına denir. Örneğin özel mülkiyet haklarının hukuki olarak koruma altında olması toplumun faydasına olur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.